Üstten hazır mıyız?
Abi patikamızı yaptım.
Oo.
Evet arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Minecraft oynuyoruz ve yanımda Rodinya'dan Tunç var. Tunç'um hoş geldin. Tunç. Ne oluyor oğlum?
Hmm, duvarlara yapışan Rodi.
<laughs>
Duvarlara yapışan abi. Facecam var ya.
Evet abi.
Video başlangıcında nasıl göründüm biliyor musun? Bak böyle arkamda duvar vardı.
Nasıl göründün abi? Evet abi.
Böyle göründüm.
<laughs>
Esneme hareketi bak. Boynumu şöyle açtığımda.
Ulan Tunç ya.
Arka yarım daire, ön yarım daireler, spor hareketleri, boyun önde yarım daire.
Ulan Tunç oğlum geldin ne kadar belli oluyor ya. <laughs> Ne yapıyorsun Tunç? Ne yapıyorsun lan? <laughs> Adam kendini kapattı ya.
Medeniyet kurdum abi buraya ben.
<laughs> Tamam teşekkür ederim Tunç.
Gir bak.
Orada öl. <laughs> Geliyorum bakayım dur. <laughs>
Medeniyet abi.
Taklaya geleceksin Tunç. Adam çapayı Diamond'dan yapmış ya. Ulan ne adamsın ya.
Hoş bulduk Selim abi.
Hoş geldin Tunç.
Abi buraya seninle botanik andıran huzur dolu bir alanın içerisine kurulu olan rahatlama bölgesini dinlenmek suretiyle bizi heyecan... Evet.
<laughs> Ulan ne adamsın ya. Şurayı böyle patika yaparız seninle.
Abi romantizm için çok yanlış kişiyim.
Nasıl? <laughs> Tamam Tunç görüşürüz. Kendine iyi bak.
Salla.
Kendine iyi bak.
Salla.
<laughs>
Salla salla baby. Haydi Allah pulla beni. Kudur kudur baby. Sen kudurttun beni.
Adama bak ya. Ulan oğlum. Ya ne adamsın Tunç ya.
Selim abi yemek var mı?
Ne bakıyorsun? Ha? Ne bakıyorsun? Oğlum şşt, oğlum. <laughs> Adam mı? <laughs> Ne adamsın ya. Abi. Oo.
Bana rumba da rumbastik durma. Fıkırda da fıkırda da fıkır oyna.
O nasıl bir şarkı ya? Fuck geçirdim resmen ya.
Ama var.
<laughs> Var mı böyle bir parça gerçekten?
Evet. Gel gel çikolatam yanıma.
İlginç.
Yavaş yavaş sokul bana. Rumba
<laughs>
fıkırtata fıkırtata fıkır oyna. Bir sağ, bir sol, bir alttan, üstten hazır mıyız?
Abi patikamızı yaptım.
Oo, salla salla baby. Haydi Allah bulla beni. Kudur kudur baby. Sen kudurttun beni.
Abi kafa. Oğlum nasıl bir bölüm oldu bu ya?
Salla salla baby. Haydi Allah bulla beni. Kudur kudur baby. <laughs> Sen
Adam burada pipisini eğlendiriyor ya. Oğlum çalışsana. <laughs> Seni şimdi yeni işe almışım Tunç mesela. E sen şimdi şeysin, mimarsın işte, inşaatçı falan. <laughs> Bir geliyorum. Tunç Bey işlerimiz ne alemde? <laughs> Solla solla. <laughs> Tunç Bey nasıl gidiyor abi?
salla salla baby.
<laughs>
Haydi Allah bulla beni. Kudur kudur baby. Sen kudur.
Allah cezanı vermesin, ne kadar komik görünüyorsun ya.
Kudur kudur baby. <laughs> Kudur kudur. Minecraft'ta kuduran Rodi.
Ay, aynen arkadaşlar, ah, gözümden yaş geldi ya. Şimdi bak na, nasıl bir şey yapalım biliyor musun?
Ben sana.
Bak bak ben <laughs> bak aklıma, <laughs> aklıma bir fikir geldi Tunç.
Ya ora. Hadi vur, hadi vur.
<laughs> Sana
Vurdu. Vuruyor arkadaşlar, vuruyor.
Arkadaşlar.
Abi, abi. Ar Kaşınmıştı.
Dur! <laughs> Ödüm koptu ya.
Kudur kudur baby.
<laughs>
Hadi Allah pulla be.
O sese bak ya.
Salla salla baby.
Arkadaşlar.
Bir sol, bir alttan, üstten.
<laughs>
<laughs>
Ulan ne adamsın ya. Kova kova su getireceğim abi buraya. <laughs>
Kova yaparım ben.
Tunç, seninle birlikte şey Rainbow Six'e devam edelim mi? Ne diyorsun? Deli operasyonlar yapmıştık en son. Hatırlıyor musun?
Evet, çok deliydi abi.
<laughs> Bayağı deliydi.
Bütün iş arkadaşlarım benimle dalga geçti.
<laughs> Dur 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 dur.
Ben size demiyor muyum ya?
<laughs> O espriyi yapmayacaksınız diye.
O espri yapmayın değil mi abi? Sıktım artık.
<laughs> Ulan ya. Meteciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Oğlum sen en son açtın lan. Açlık durumun nasıl?
<clears throat> Ben karakterime bürünüyorum artık. Sesim kadın sesi.
<laughs> Hepsi.
Abi açım. Ye. Ne?
<laughs> Mete doydun mu?
Yemek. Abi dur bakayım. Gömüyorum şu an. Oo tam bak.
Ya biraz düzelmişsindir ama ya. Surprise motherfucker yapacaklar, ondan sonra göreceğiz ya.
Elde avuçta da yok, sıkamazsın da.
Hatırlıyorsun değil mi tuvalette H bir Z bir'de ne olduk?
Abi tuvaletler unutulmaz.
Nasıl harcandık orada?
Yakınlarda bir yerde ama nerede? Aha kapı mı açıldı?
Oh, ulan hadi.
Aa, böyle bir şey yok. Abi.
Soyalım mı Mete'yi arkadaşlar?
Lan.
<laughs>
Abi bir şöyle bir üstüme falan işe ya ne bileyim.
Abi, o hungry.
Yani bir tükür.
Aynen.
Diyoruz, hoş geldin Takla King dede.
Sana ne lan? <laughs>
Al sana T N T tek o zaman.
Diğer tek.
Takla King patladı, Sarp Atilla da patladı.
Nasıl, sen niye patladın? Abi sen niye patladın?
Sana bir saniye kala verdim. Sen son anda herhalde sen patlayınca ben de mi patladım yanında? Öyle bir şey mi var acaba? Sen niye bana dalarsın be adam ya?
<laughs>
Dönüyorum ya. Ya arkadaşlar böyle bir şey yok ya. O kadar uyuz gibi de su, suda hızlı hareket edemiyorum. Çıldırdım ya. Güzel.
Neredesin? En üstte misin?
En üstteyim tabii ki. Evet.
Ben de en üstte.
İki kat aşağı düştüm bir anda.
<laughs>
Lan abi. Abi Allah seni ne yapmasın? Beni düşürdün. Şu boşuna toprak falan harcıyoruz. Ne yapıyorsun? Ya ben de diyorum altım niye eksiliyor ya? Neyse evden uyandım abi. O ne lan? O ses ne? Atla atla abi.
Sarp geliyorum.
Gel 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 yapıştır. <laughs>
Ya oğlum niye hemen ölüyor ya?
Aa dur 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 dur. Oraya.
Bakayım bir neredesin? Ha.
Sol alta bak.
<laughs> Ulan ne adamsın ya. Sol alta bak.
<laughs> Ya arkadaşlar.
Senin o düştüğün bloktan düştüm ha.
Ciddi misin?
Ha.
Abi buraya nasıl atladın?
E sanki oraya aşağı giriyormuş gibi. Ne yapacağız ya?
Ulan Galvaris koyalım ismini. Cem'i özledik.
<laughs>
Ko- Bunu da yapacağıma inanıyorum.
Bence başaramayacaksın.
Abi. Ulan ben bir sevin adamıyım lan.
<laughs> Güle güle Sarp.
Abi.
Başaramayacaksın.
Ulan ben bir adamıyım lan.
Güle güle Sarp.
Neyse evden doğdum zaten, hızlı gitmenin yolunu arıyordum.
Yani ben de geliyorum Sarp bekle.
<laughs> Bak bak abi şuna bak.
Aynen süper ya.
Ne bakıyorsun? Ha.
Ha, ne bakıyorsun?
<laughs> Abi dur bir yan yana gelsene. Kapak resmini siz koyayım.
Ha, Tunç gibi.
Gelin. Tam yan yana otur. Ha.
Ne bakıyorsun? Ha, ne bakıyorsun?
<laughs> O şimdi bu Creeper'ları öldürür değil mi gelenleri?
Niye anlamıyorsun?
Size kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.